Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli hocalarım, değerli ilim ehli, bugün sizlerle inşallah İmam Tahavi'nin hayatını anlamaya gayret edeceğiz. İmamın hayatına geçmeden önce hadis ve siyer araştırmaları olarak bu seriye başlamamızın nedeninden bahsetmeye çalışacağım. Kısaca izah etmeye çalışacağım inşallah. Değerli ilim ehli, alimler önümüze ışık tutan, bizler için motivasyon kaynağı olan ve halefleri olmakla iftihar ettiğimiz güzide insanlardır. Selef ulemamız Allah Teala'nın bu ümmete olan en büyük ihsanıdır. Zira bize bıraktıkları o muhteşem birikimle bizleri zengin kılmışlardır. Selef ulemamızın bizlere bıraktıkları en büyük miras onların şaheserleri ve o şaheserleri meydana getiren bitmek bilmeyen gayretleridir. Değerli ilim ehli, bizim de bu gayretle din-i mübin İslam'a hizmet edebilmemiz onların hayatını bilmeye, bilmekle, bilmeye bağlıdır. Aynı şekilde büyüklerimizin hayatını öğrenip onların hayatından ders çıkarmak Kur'an-ı Kerim'in bize öğrettiği bir metottur. Zira Allahu Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı teskin etmek için ona geçmiş peygamberlerin kıssasından haber vermektedir. Yine aynı şekilde selef ulemanın, yani büyüklerin hayatını anlatmak ile ilgili ulemamızın, alimlerimizin bazı sözleri vardır. Mesela Süfyan-ı Sevri'ye nispet eden bir söz şu şekildedir. İnde zikri salihin tenzilur rahme. Yani salihlerin zikri esnasında rahmet iner o meclise. Aynı şekilde yine Molla Cami'nin şöyle çok güzel bir sözü vardır. Selef ulemamız hakkında şöyle demektedir. Onları tanıyan kimse onlar gibi olmadığını anlar, kendi kusurlarını görür. Böylece nefsini beğenme ve gösteriş gibi hastalıklardan kurtulur.
Şimdi bazen e, ulemamız hakkında konuştuğumuzda onların hayatındaki nice ibretleri göz önüne serdiğimizde kardeşlerimiz böyle bir serzenişte bulunabiliyor. Şu kardeşlerimize e, şöyle güzel bir beyitle cevap vermek isterim. Teşebbehu in lem yekun mislehum fe inne teşebbuhe bil kirami felahun. Yani e, onlar gibi olmasanız da benzeyin, şüphesiz ki büyüklere benzemek kurtuluştur. Bu kısa girişten sonra Büyük İmam, İmam Tahavi'nin hayatını anlatmaya başlayacağız inşallah. İmamın doğum tarihi, doğum yeri, bundan bahsetmeden önce önce e, kaba taslak bir şekilde imamın e, anlatmaya çalışalım. İmam Tahavi, Hanefi mezhebinin kurucu akıllarından ve Hanefi mezhebini hadisle donatmış büyük fıkıh ve hadis alimidir. Kendisinin yazdığı eserler yazıldığı günden itibaren ilim talebelerinin elinden düşmemiştir. Örnek verecek olursak Şerh-ü Muşkil Asar alanının çok önemli eserlerindendir. Değerli ilim ehli hocalarım, inanın böyle bir büyük alimden bir haber yaşamak bir ilim talebesi için hüsran olarak yeter diye düşünüyorum. Şu an ilim talebeleri olarak ilimde yüzeysel bir bilgi seviyesine sahip olmamız böyle büyük alimlerimizin o şah eserlerinden bir haber olarak yaşadığımızdan dolayıdır. Asıl ilmin o kitaplarda olduğunu fark ettiğimiz gün inşallah tekrardan o büyük ilmi seviyeyi yakalamış olacağız. İmamın hayatı ile ilgili kısa bir bilgi verip asıl bizi ilgilendiren onun ilmi kişiliği ve onun ulûm-u İslamiye olan katkılarından bahsetmeye çalışacağım. İmam iki yüz Hicri iki yüz otuz dokuzda Taha köyünde dünyaya gelmiştir. Doğumu hakkında tabi ihtilaf vardır ama tercih edilen görüş iki yüz otuz dokuz olduğudur. Ve İmam Tahavi ilmi bir muhitte dünyaya gelmiştir. Zira babası şiir ve edebiyatta çok mahir bir kişidir. Aynı şekilde annesi ise İmam Şafii'nin mec- ilim meclislerinde bulun, bulunmuş ve İmam Şafii'nin büyük, en büyük talebelerinden İmam Rafi'nin e, kendisinden zekatla ilgili bir konuda nakilde bulunduğu söylen, söylenmiştir. Ve İmam Şafii'nin önde gelen talebelerinden olan İmam Muzeni, İmam Tahavi'nin dayısıdır ve aynı şekilde İmam Tahavi'nin ilk hocasıdır. İmam Muzeni ki Şafii mezhebinde ilk muhtasar yaz, e, yazan ve Risale'yi bizzat İmam Şafii'den seksen kere okuyan ve kendi başına ise beş yüz defa o, okuyan ve her defasında yeni bir açılım kazandığını söyleyen büyük bir imamdır.
İmam Mısır'da dünyaya gelmiştir ve Mısır'da bildiğiniz üzere e, İslam'a girdiğinden günümüze kadar her daim büyük bir ilim merkezi e, olma özelliğini koruyabilmiştir. İmamın doğduğu asır da aynı şekilde ilmi olarak, ilmi üretkenlik olarak çok güzel, çok verimli bir çağdır. Zira onun doğduğu çağ, çağ hadis ilminin altın çağı diyebileceğimiz Kütüb-i Sitte'nin telif edildiği dönemdir. Kütüb-i Sitte dediğimiz gibi onun döneminde telif edilmiş. Yine cerh ve tadil e, ilmiyle ilgili şaheserler o dönemde yazılmıştır. İmam Tahavi öncelikle hafızlığını tamamladıktan sonra az önce de bahsettiğimiz gibi dayısı İmam-ı Müzeni'den fıkıh tahsil etmeye başlamıştır. Bir süre İmam-ı Müzeni'den istifade eden İmam-ı Tahavi yirmi yaşında Şafii iken Hanefi mezhebine geçmiştir. Kaynaklarımızda mezhep değiştirme nedeni olarak birçok neden zikredilse de asıl olanın bu olduğu söylenir. İmam Tahavi'nin yaşadığı dönemde İmam Tahavi, Şafii ve Hanefi alimlerince karşılıklı olarak birbirine yazılan reddiyeleri takip edermiş. Bu e, süreçte Hanefi olan Bekkar bin Kuteybe'nin dayısı İmam Müzeni'ye olan reddiyesini okuyan İmam Tahavi e, zaten bu reddiyeden etkilenmiş ve Hanefi mezhebine geçmiştir. Hanefi mezhebine geçmekle Hanefi mezhebinde bir çığır açmış ve Hanefi mezhebini hadisle donatmıştır. Mezhep görüşlerinin hadisle temellendirmesine yönelik hacimli fıkıh e, literatürüyle Hanefi fıkıh literatürüne önemli katkılarda bulunmuştur. Kendisi mezhepte müçtehit konumundadır. Tabi bu konuda bazı ihtilaflar olsa da mesela İbn Kemal e, bu konuda onun meselede müçtehit olduğunu söylese de kabul gören görüş, kabul edilen görüş mezhepte müçtehit olduğu e, şeklindedir. İmam Tahavi aslında mezhepte müçtehit olduğunu Hanefi mezhebinde yazılan ilk muhtasarına baktığımızda çok e, net bir şekilde de görülebilir. Çünkü İmam-ı e, İmam Ebu Hanife'ye özellikle furu konusunda birçok meselede e, ihtila, ihtilaf etmiştir. Ve aynı şekilde Hanefi mezhebinin e, neredeyse e, Hanefi mezhebiyle bütünleşen e, istihsanı İmam Tahavi benimsememiştir. Yine aynı şekilde e, yer yer Hanefi imamlarının dayandığı bazı hadislerinin aslı olmadığını da söylemekten çekinmemiştir İmam Tahavi.
Şimdi İmam Tahavi hakkında ulemamızca söylenen onu övücü bazı sözler var. Onlardan birkaç tanesini siz kardeşlerimle paylaşmak istiyorum. İbn Nedim onu çağının ilimde ve zühde benzeri biri olmadığını söylemektedir. Aynı şekilde Ayni ise e, Buhari şerhinden, en ünlü şerhlerinden e, Umdetül Kari'nin müellifi olan Bedrüddin el-Ayni, onun Şerh-u Me'anil Asar ve Şerh-u Müşkilil Asar'ın sahibi olması, rical ilmine vukufiyeti ve keset-i şuyuhu itibariyle Buhari ve Müslim seviyesinde bir muhaddis olduğunu beyan etmektedir. Yine aynı şekilde İbn Abdilber onun fukahanın tamamının görüşlerini bildiğini ve Hanefi fıkıh imamlarının siretine en çok vakıf olduğu olan kişi e, olduğu kişi söylenmektedir. Yine aynı şekilde İmam Nevevi onu Hanefilerin hadisteki imamı diye e, ondan Hanefilerin hadisteki imamı diye bahseder. Bu kısa girişten sonra imamımızın yazdığı eserler hakkında, daha çok aslında hadis alanında yazdığı eserler hakkında bahsetmek istiyorum. İmam Tahavi'nin yazdığı Şerh-u Muşkül-i Asar, hadis ilminin önemli bir alt disiplini olan Muhtelifül Hadis alanında yazılmış en güzide eserlerden biridir. Muhtelifül Hadis, akla veya Kur'an'a zıt görünen hadislerin cem'i ile ilgilenen bir ilim dalıdır. İmam Şafii'nin İhtilafül Hadis eseriyle başlayan bu literatür, İmam Tahavi'nin yazdığı Müşkülül Asar ile çok e, güzel bir eser kazanmıştır. Bu eser imamın son eseri olup yaklaşık altı bin hadis içermektedir. Ve İmam Tahavi mukaddimesinde bu eseri insanların anlamakta zorluk çektiği sahih hadislerin müşküllerini beyan etmek ve onların arasındaki tutarsızlık iddiasını çürütmek için yazdığını söylemektedir. Ve İmam-ı Tahavi bu eserinde ihtilaflı hadislerin cem'inde takip ettiği metot aslında ehli hadisin metodudur. Bu metot nedir? Önce tevil, sonra nesh, sonra da tercih yöntemlerini sırasıyla kullanır. Burada örnek olması bakımından İmam Tahavi'nin Şerh-i Müşkilil Asar'ında birbirine ihtilaflı görünen iki hadisi nasıl cem ettiğini göstermek istiyoruz. Hanefiler sabah namazının isfar vaktinde kılınmasının eftal olduğunu söyler ve bunu da Tirmizi'de geçen Esfiru subha fe innehu a'zamu lil ecr hadisine dayandırırlar. Şafiiler ise Hazreti Ayşe'den gelen bir rivayete dayanarak sabah namazının vaktinin evvelinde kılınması gerektiğini ve bunun eftal olduğunu söylerler. Şimdi zahirde birbirine çelişki halinde görünen bu iki hadisi İmam Tahavi nasıl cem etmiştir onu söyleyeceğiz. İmam Tahavi şöyle bir açıklamada bulunur.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vaktin evvelinde sabah namazına başlayıp namazda uzun sureleri okuduğu için vaktin sonuna yaklaşık namazı bitirmiş oluyor. Bu şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aynı e, bunu söyleyen İmam-ı Tahavi bunu söylemek istiyordur. Efendimiz Aleyhisselam iki hadisi de uygulamıştır. Çünkü sabah e, vaktin evvelinde başlayıp vaktin sonuna doğru namazı bitirmiştir. Bu şekilde iki hadiste de amel edilmiş olmaktadır. İmam Tahavi'nin bir diğer önemli eseri ise Meanil Asar eseridir. Şerh-ü Meanil Asar eseridir. Hocalarıma bunun e, hocalar burada dikkatinizi çekmek isterim. Buradaki şerh itiba, e, tabiriyle ihtilaf halinde görülen hadislerin uzlaştırılması ve aralarındaki o tutarsızlık iddiasını çürütmek manası kastedilmiştir. Yoksa bildiğimiz e, bir kitabın üzerine yapılan açıklama tabiri burada kastedilmemiştir. Bu eser ihtilaflı hadisleri cem eden, ihtiva eden bir sünen hüviyetindedir diyebiliriz. Aynı şekilde bu eser Hanefi mezhebinin ahkam, ahkama dair dayandığı hadisleri içeren bir eserdir. Hadiste zaten mutkin bir alim olan İmam Tahavi, Hanefi mezhebine intisap ettikten sonra kesbettiği fıkıh yeteneğiyle birlikte bu eserde e, bu esere yansıttığını çok net bir şekilde görebiliriz. Aynı şekilde bu eserde İmam Tahavi'nin rivayet ve dirayet yönünü nasıl birleştirdiğini ve burada buraya nasıl aktardığını çok net bir şekilde görebiliyoruz değerli hocalarım. Bu hadis, yani bu eser yedi bin üç yüz yirmi beş hadis ihtiva etmekte ve genelde hadisleri makbul hadislerden oluşmaktadır. Bazı meşhur, bazı alimlerimiz e, bu kitapta geçen hadislerin, e, bu kitabın bazı meşhur hadis kitaplardan üstün tutmuş ve bu eser üzerine pek çok şerh ve haşiye ihtisar yapılmıştır. İmam Tahavi'nin hayatını anlatmaya çalıştık. Umarım anlatabilmişizdir. Bir hocamızın tabiriyle eğer e, Batı'da İmam Tahavi gibi bir adam olsaydı onun üzerine araştırmalar yapan özel uzmanlar olurdu e, diye bir tabiri vardı. Gerçekten böyle büyük alimlere, e, böyle büyük selef ulema sahip olmakla çok büyük bir nimete sahip bulunmaktayız. Bizi böyle ulemayla tanıştıran Allah Teala hamdü senalar olsun. Her daim onların yolundan gitmeyi, onların izinden gitmeyi bizlere de sizlere de nasip etsin. Selametle kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.